Josef de Souza'nın yerine biliyorsun 3 ay sahalardan uzak kalacak operasyon geçirdikten sonra. Benfica'nın 22 yaşındaki ön liberosu Florentino önerilmiş. Beşiktaş bir girişimde bulunmuş Florentino için. Herkes Benfica'dan oyuncu. <laughs> O iyi pazar Benfica'da tabii.
Çok.
<laughs> Portekiz Ligi çok güzel bir lig ya.
Çok.
Herkes gidiyor alıyor. Kötü de çıkmıyor biliyorsun. Portekiz Ligi'nden gelen oyuncular bizim ligimizde oynuyor.
Orada da iyi çıkıyorlar abi.
İyi oynuyorlar. Öyle bir oyuncu, öyle bir durum var.
Dün mesela Serdar Sarıdağ şey dedi.
Başka Beşiktaş'tan söyle.
Bence Josef'in yerine adama gerek yok dedi. Niye dedim? Orada Atiba bile var dedi. Necip var, Atiba var, Gedson zaten orada. Yani orayı bir şekilde ama stoper
Yok yok. Oraya birini alırlar mutlaka. Çünkü hesapta yokken ben arayışta olduklarını biliyorum.
değil mi? Almak mı lazım yani?
O önemli bir, en önemli yer. Kalbi ya.
Tabii.
Josef de Souza bu takımın kalbiydi ya. En önemli oyuncusuydu. Yani orada
İster misin?
Abi şey
Atiba da yaşlandığı için şimdi mecburen oraya.
de var. Yani Serdar'ın dedikleri doğru. Onlar o bölgenin oyuncusu ama ben önde oynayacağım.
Josef çok farklı bir oyuncu.
Ben önde oynayacağım. 3-4'ü 3 oynayacağım. Baskı yapacağım diyorsan Josef çok kritik oyuncu dediği gibi.
Bu oyuncu Florentino denen oyuncu Gedson'la birlikte, Gedson Fernandes'le birlikte Benfica'nın altyapısından yetişmiş. Arkadaşlarmış. Belki Gedson Fernandes dedi, bilemiyorum artık. Yani o scout ekibi de belirlemiş olabilir. Gedson'la birlikte oynadığı için Beşiktaş'ın gündemindeymiş. Bakalım ne olur göreceğiz. Union Berlin'den Levin Öztunalı var. Dün de söylemiştim.
O da var, onun da adı geçiyor.
O da listede.
Valla onların daha zamanı var. Avrupaları yok nasıl olsa. Galatasaray'la Beşiktaş'ın.
Acele etmelerine gerek yok.
Yok yani o gerçi lige daha az kaldı ama yani o kadar panik düğmesine basmalarına da gerek yok yani.
Ya kesinlikle yok ama Beşiktaş için burada Serdar da söyledi. İşte kampa gitti. Herkes söylüyor. Hazırlık maçlarında da gördük. Takım nasıl önde basıyor. Ama başına iş açacağı tek şey hocanın bu üçlü savunmada ısrar etmesi. Şeyin bir röportajını, Jorge Jesus'un bir röportajını izlemiştim. Nasıl öz eleştiri yapıyor adam. Diyor ki teknik adamlık kariyerimin ilk 10 yılı diyor üçlü savunma oynattım diyor. Üçlü savunma diyor sabır gerektiren çok zor diyor. Teknik adamlar için ona uygun kadro kuracaksın. Sonra baktım ki diyor işte dörtlü sisteme, dörtlü savunmaya geçtikten sonra kupalar, şampiyonluklar işim daha kolay olduğunu fark ettim diyor. Benfica'daki son yılında da baktım kadroya diyor, üçlü sistemle oynayacağını gördüm diyor. Ondan başarısız oldum diyor. Hani geçen en son Benfica şeyinde başarısız oldu biliyorsun. Aralık ayında Benfica ile yolu ayrılmıştı o 21 Aralık'ta.
Yani bizde Abdullah Avcı'ya da sorduğumuzda Abdullah Avcı hani şampiyonluktan sonra medya ziyaretlerinde biz de diyor oyun içinde zaman zaman siz hani gözünüzden kaçmış olabilir diyor. Bazı maçlarda diyor oyun içinde diyor üçlü savunmaya döndük diyor. Ama diyor bizi diyor şampiyon yapan sistem 3-5-2, 4-1-2 bilmem ne onlar değil diyor. Rakamlar değildi. Bizi diyor şampiyon yapan güçlü oyunumuzdu diyor. Hani bazen hani sıkıcı az pozisyonla da sonuca gitse de bizim bir oyunumuz vardı. O güçlü oyunla biz şampiyon olduk dedi.
Abi bak şimdi. Stoperin birini sağa açtın. Birini sola açtın. Ön libero geldi ortaya. Kaçlı oldun abi?
Beşli oluyorsun işte.
Üçlü oldun işte.
Hayır üçlü savunma ama kenardakiler de gelince beşli savunma aslında avantajlı.
Yani hayır bu top sendeyken bütün takımların büyük bölümü üçlüye dönüyor zaten.
Ama zor o. Heh.
Tamam mı? Top sendeyken ama. Hücum opsiyonlarını. Çünkü beklerini soktuğu zaman ileriye gönderdiği zaman tabii zaten
Evet. Üçlü savunmaya dönüyorsun. Baskı yediğinde de ama o bekler gelince beşli savunma oluyor.
hop döndü beşler ön.
Daha iyi oluyor aslında.
Bak Mehmet Topal oynadı iki stoperin arasında Fenerbahçe'de.
Evet.
Melo oynadı iki stoperin arasında Galatasaray'da.
Tabii.
Atiba oynadı iki stoperin arasında. Yani beşliğe döndürdü. Merkez hep.
Josef de oynadı mesela.
Bravo.
Josef oynar. Oynuyor.
Yani teknik adamlar top rakipteyken farklı bir planlama, farklı bir pozisyondaydı.
Gustavo peki? O da oynuyordu.
O da oynadı.
Gustavo.
Yani
Oynar. Ama yaşlandı artık.
stoperleri, ön liberolarını top rakipteyken getiriyorlar, iki stoperin arasına koyuyorlar. Orayı kalabalıklaştırıyorlar. O nedenle bir takımın bir ezberi varsa dörtlü ve üçlü oynamak çok zor. İki tane çok tempolu bekinin olması lazım.
Evet.
Hakikaten pozisyon almalar fazla. Bir buçuk sezon çalışman lazım deniyor. Hatırla, Nwakaeme'ye gitmek istiyor. Ben seni bırakmam diyor Abdullah Avcı geçen sezon başı. Ben diyor 6 ay uğraşmışım sen de diyor. Ne yapacağını öğretmek için diyor. Sen gideceksin, başkası gelecek, onunla mı 6 ay uğraşacağım? 6 ay.
Evet.
Düşün bir mevki.
Yani o 6 ayı sadece oyuncunun şuraya gelip topu alacaksın, buraya gelip ortalayacaksın'ı mükemmelleştirmek için kullanıyorsun.
Çok yorucu olduğunu söyledi.
Tabii canım.
Nwakaeme'li oyunun kendisi açısından teknik adamlar için çok yorucu olduğunu söyledi. Nwakaeme yokken ise işin sistemin daha iyi işlediğini anlatıyor. Mesela Abdülkadir Ömür'e varana kadar sol bekte 7 ya da 8 oyuncu denedi. Kendi söyledi.
Tabii tabii.
Bir türlü olmadı ama.
Olmadı abi.
Şimdi bak Trezeguet geldi. Ne kadar Eren Elmalı zaten çok önemli bir sol bek. Çok daha rahat olacak işi göreceksin. Trezeguet'in daha çok katkısı olacak oyuna.
Puaç olmadı mı?
Ya Puaç olmadı. Ya Puaç'ı ben çok yani ilk geldi 1-2 hafta ileri çıkışları iyiydi.
<clears throat> Bak Hikmet Hoca çok beğendi Puaç. Burada yayında sana da anlattı.
Yani ama o şey beğendi ama Puaç'ı tehlikeli bir oyuncu dedi ama Puaç'ın oradan Onur iki tane orta yapıp bir anda iki gol atmıştı Trabzonspor'a.
Niye beğendi? Tehlikeli bir oyuncu dedi.
Şey zaten Nwakaeme geriye gelmediği için Puaş'ı yere serdi Onur.
Valla ben Trabzonspor'un hazırlık maçlarını seyrettim. Ritim olarak, istek olarak, tempo olarak beğenmedim.
Ben de beğenmedim. Hazır değil ama şunu yapmış olabilirler.
Hiç hazır değil. Gerçi Trezeguet falan yoktu.
Yoktu.
Yani
Cornelius son anda geldi. Yani yoktu onlar.
eksikleri de vardı.
Madem öyle hazırlık maçlarını da verebiliriz Trabzonspor sona doğru.
Ama
Ben de beğenmedim.
verelim yani ama
İzleyelim bir.
Eren Larsen ön plana çıktı.
tabii
Kouassi mesela son maçtaki gol atması enteresan.
genele baktığın zaman ya bu gol atması önemli değil.
Slovaçka bu Fenerbahçe hani elenmesini düşünmeyiz ama o Slovaçka denen o neydi?
Yenilmesi de önemli değil. Bak orada
O en son oynadıkları Slovaçka mıydı?
tabii Fenerbahçe elenirse Fenerbahçe'nin rakibi olacak.
Evet.
O takım geçen yıl dördüncü olup kupayı almış. İyi bir takım. Önde nasıl baskı yapıyordu Trabzon'a gördün mü?
Ama onlar da çok hazır değil. Yani o kısma bak, benim seyrettiğim ne yapmak istiyorlar?
Hazır değil ama iyi baskı yapıyorlardı. İyi takımdı.
Neyi denemek istiyor? Takım ne kadarını
Herkesi görmek istiyorlar. Yani çok değişik
yapabiliyor, ne kadarını yapabiliyor, ne kadarını yapamıyor. O açıdan bakıyoruz. En büyük problemi şey olacak Abdullah Hoca'nın. Yani çok gövdeli bir şampiyonluk yaşadı Trabzon. Ve o şampiyonluğun getirdiği tatmin duygusu oyuncuların o mücadelesinde, sahadaki isteklerinde sıkıntı yaratır mı yaratmaz mı?
Elindeki en büyük şansı Gürcan abi Marek Hamšík şeyi de bıraktı. Yaşım ilerledi diye milli takımı da bıraktı. İdmanlardan önce bir saat tabii her tarafı dövme zaten.
Dövme yaptırmış 61 diye. Ona baktım.
Dövme olmayan yani tam tarz yani dünya yıldızı.
Yani o yok. Yani o yok, çok karakterli bir oyuncu. Müthiş yani.
Bir saat erken gelip ekstra idman yapıyormuş. <clears throat> İdmanlar bittikten sonra bir saat daha idman yapıyormuş.
Yapmazsa oynayamaz ki.
Evet.
Yani o yaşta oynayabilmesi için.
Ya sakatlanmamak için her şey.
Ya al işte Gomis'i görüyorsun.
Bu topa dokunamadı, gördün mü ortaya?
Aynen yani o kuvvetli olmadığın zaman bu realite.
Ayağını koyamadı. Evet.
Bitirirler seni. Yani bizim ligde beğenmeyenler var ama bizim lig çok sert bir lig.
Tabii.
Çok tempolu bir lig. Temaslı bir lig.
Tabii.
O yani orada diri olmak zorundasın. Yani Mustafa Muhammed diyorsun, dev gibi çocuk 20'li yaşlarında yapamadı abi.
Evet.
Döndürmediler adamı yani.
Bozmaya yönelik çok iyi.
Tabii.
Bu oyun bozmayı çok iyi biliyor bizim ligde takımlar.
Tabii adamı döndürmediler yani.
Gerekirse büyükler, dört büyükler kendi aralarındaki maçlarda da bunu yapıyorlar. Yani sinir bozucu bir hale geliyor. Hani koas futbolu diyoruz ya, aslında tamamen işin içine matematiği bir sokuyorlar. O zaman yani iyi futbol bekle ki göresin.